Tamam.
Evet, bildiğiniz üzere Berkay geçen vlogda dişimi kırmıştı.
Ya artık şunu söyleyip durma.
<laughs> Şimdi de dişçiye gidiyoruz. Saklamadan gel zorla oldurma beni, memleket neresi ver artık adresi.
Ver artık adresi.
Nasıl bir galaksi? Bağlamadan hadi bana gel zorma oldurma beni, saçını başını toplamadan bana gel zorla oldurma beni. Saklıdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri. Ne kastı damarıma bastı gelmem geri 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 geri. <laughs> Ben oldum peri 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 peri. Kastı damarıma bastı gelmem geri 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 geri.
Tipe bak.
<laughs> Peri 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 peri. Geri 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 geri. Hayırdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri.
Yalıyor, ayağım yalıyor.
Ben dişçiye geldim.
Belirtiyoruz.
Bir de dişim yapılırken biraz fazla tepki vermiş olabilirim ama ben dişçiden korkuyorum. Neden bilmiyorum ama öyle yani. Elimde olan bir şey değil. Ama en azından ağlamadım çünkü orada uyuşturmak için dişime iğne falan yapmadılar. Direkt orayı doldurdular, şey yaptılar falan. O yüzden ağlamadım. <laughs> Bence bu da bir başarı bu konuda. Ben az önce izlediğiniz kadarıyla dişimi yaptırdım. Yani artık eskisi gibi. Çok garipti gerçekten. Yastık savaşı yaparken bir anda dişimi kırdım ve <sighs> çok acayipti. Bu böyle hani bunu bir yazlık günlüklerim olarak bir seri halinde atıyorum ya. Burada kesinlikle böyle bir video olacağını düşünmemiştim. Çok acayip. Berkay yeni dişimi yorumla.
Artık vampirlikten kurtulmuşsun hep, nasıl mutlu musun?
Evet.
Evet, beğendim, güzel olmuş. Evet.
Cookie sence nasıl? Bak kameraya bak. Cookie yorumla. <laughs> Cookie yatma yorumla, diş yorumla Cookie.
Gel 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 gel.
Gün geceyle diner, yanan her ateş söner. Bütün şarkılar biter, sen bitmi.
Şey oldu, şimdi biz sanırım Şirince'ye geldik. Sanırım yanlışlıkla Şirince'ye geldik. Berkay, düşüncelerin neler?
Bilmem. İyi güzel.
Şirince'ye geldik yanlışlıkla, çok acayip. Şirince için tişörtüm, kombinim o kadar uygun değil ki şimdi babamla tişörtlerimizi değiştireceğiz. <laughs> Çok garip oldu. Bu da çok bol geldi. Nasıl giyeceğim bilmiyorum. İçime mi soksam bilemedim. Bağladım şimdi ama. Şimdi nasıl Berkay? İçime soktum şimdi tişörtü.
İyi güzel, hoş, beğendim yani. Güzel güzel bir kombin.
Berkay'a da Berkay'a da tişört değiştirmek teklif ettim ama kabul etmedi.
Dayıma bak be dayım.
Berkay'dan sabahtan beri burada Şirince'de gezerken videomu çekmesini istiyorum. Çünkü ben Cookie'yi tutuyorum. Cookie'yi gezdiriyorum. Şimdi babam aldı Cookie'yi. Ve tek bir kare görüntü bile çekmemiş. Berkay, nereye geldik?
Kilise. Şirince'nin kilisesi bu.
İşte gördüğünüz gibi ve burada da aa, burada çok güzel bir heykel var. Görüyorsunuz böyle çok modern, güzel, hiç eski gibi görünmeyen bir heykel. Böyle sonra işte böyle.
Burada bir heykel var. Böyle güzel bir...
Şirince gezimizi yorumlamak ister misin Berkay?
Evet güzel. Beğendim.
Karadut suyu içeceğiz. Burada çok meşhur. Gerçekten güzel. Buraya gelirseniz kesinlikle tadına bakın. Peşimize bir tane daha köpek takıldı Cookie'yle birlikte. Gerçekten. Şimdi, şimdi şey, Berkay kameram niye sürekli çok kirli? Biz şimdi kumda kahve içmeye geldik. Berkay'la ben daha çilekli kahve içeceğiz.
Daha çilekli evet.
Evet. Şekerli içiyoruz. Şekerli dağ çilekli kumda kahve. Merak ediyorum. Böyle şurada kahvelerimiz oluyor gördüğünüz gibi kumun içinde. Kahvenin yanında böyle vişne suyu veriyorlarmış. Nasıl? Güzel. Doğal vişne suyu. Kahvenin tadına bakacağız ama çok sıcak kahve.
Hmm. Güzel. Yani kahve gibi tadı. Çilek, çilekli gibi biraz. Güzel, beğendim. Şurada yaptılar, kumun içinde. Biz artık eve geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.